Evet, manuel deremen elektrikten
Şey yaptı ha. Modern yaptı ha.
boşuna dönüyor.
Şey yaptı, modernisi yaptı, moderni. Ya oğlum, katot çalısı yaptı.
Burada hop icadın sahibi.
Hasan yaptı.
İcat değil, bunları taşını, milini, her şeyini Hidayet emcem yapmış.
He.
Sadece kurmasını artı, potemizi
Tamam.
Aferin ya.
kurdu.
Oo halabam nasılsın ya?
İyiyim, hoş geldin, sefa geldin.
Çek, halaya çek.
Oo, nasıl, ne diyorsun?
Dedim, ciğer dikkat edecek.
İyi.
Gel evet, hala en son bize şey yapıyor.
İyiyim, size sormalı.
İyi yallah.
Büyük bir kokoti sarması yaptı.
Kokort sarması halamlar.
Hoş geldin benim. Ha, koku sarması yaptım.
Abi tencerenin içine dök.
Ha bu değil, hadi oraya kaynatacaksak o. Ne çünkü ne?
<laughs>
Hala bu da aynı senin uşağın gibi fark etmez yani. Bu da sen uşağın fark etmez.
Uşağım
Bu da bekardı.
yok yok.
Abi gerekiyordu bunu.
Bu da.
O kırıldı zaten, başka yere kırıldı.
İyi.
Yeni haline de kuşağımı.
Çık.
Kokusu geliyor ama.
Bak ne şahit şey ya.
Ha buraya da, ha onlara yer var.
Abi kendin güzelliğini görüyor musun ya?
Sığırlara vereceydik ona ha, neyse buna yerim diye.
Yok yok.
<laughs>
Aha.
Evet bak sen o kokoti sarmasını görüyor musun ya?
Açın onu kaynarsın.
Bu yiyelim ya.
Bunu yiyeceğim ilk.
Yani.
Arkadaş ya.
Yok yok, hepsini yemeyeceğiz.
Ana.
Burada tavuklara da ayıracağız ya.
Ye ye.
Ama İslam nasıl bakıyor ya? Hemen alayım ya.
İslam, hep yemek İslam.
<laughs>
Bu arada şöyle değil.
Hep yemek ya.
Halam eline sağlık ya.
O bir şey değil bilmem dedim.
Oo.
Dedim Hasan'a yedeyim sarma ne yiyeceksiniz bu akşam? Hapsalacaktım. Dedim yok sarma pişiyi sarmaya yiyecekler.
İyi.